Baba!
Çocuklar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Baba hani okula gelecektin bugün?
Gelecektim değil mi?
Senin yüzünden takım arkadaşlarım bana küstü. Sınıf başkanlığı hayal artık.
Kızım benim bugün biraz...
Baba ben okulu bırakmaya karar verdim. Eğitilemiyorum baba. Kesinlikle itiraz kabul etmiyorum. Bak gel beraber gidelim sanayiye. Belki çok büyük bir zanaatkarım. Uçan araba yapacağım belki, kim bilir.
Oğlum sanayideki ustalar araba yapmıyor. Ne yaptın sen?
Okuldaki arkadaşları sivilceleriyle dalga geçmiş.
Tabii bir de o da var.
Annem nerede baba?
Annenin biraz başı ağrıyordu da. Sen anneni çağır kızım, ben de çocukları getireyim. Ailecek şöyle sohbet edip güzel bir yemek yiyelim hadi.
Tamam babacığım.
Hadi güzel kızım.
Gelme.
Kızım. Kızım. Gel. Gel biz 2 dakika konuşalım seninle.
İstemiyorum.
Damlacığım, babasının kuzusu. Bak senden gerçekten çok özür dilerim. Bugünkü hatamı telafi edebilmek için yarın gelsem okula olur mu?
İş işten geçti baba. Proje ekibi dağıldı. Normal bir ekip değildi onlar, anlıyor musun? Seçmendi. Sınıf başkanı olabilmem için kim oy verecek şimdi bana?
Bir tanem istiyorsan bak ben diğer arkadaşlarını arayayım, teker teker özür dileyeyim. Anlayışla karşılayacaktır onlar da yani.
Baba artık arayabileceğin bir arkadaşım yok diyorum sana.
Hiç mi yok? Hiç mi arkadaşın yok senin bir tane bile mi?
Yapma şunu.
Kızım bak şimdi küçüksün, anlayamayabilirsin. Ama bazen babalar böyle kötü bir gün geçirip bazı şeyleri unutabilirler. Bu onların kötü bir baba olduğu anlamına gelmez.
Ecem Su'nun babası neden unutmuyor? Adam Katar'dan geldi sırf kızına söz verdim diye. Benim öyle babam olsa bırak sınıf başkanlığını, okula müdür olurum, müdür.
Katar'da ne yapıyormuş ki Ecemsu'nun babası? Şey yapalım kızım. Şimdi sen kıyafetlerini değiştir, yemeğe gel. Ha? Gelmezsen annen çok üzülür. Hadi bakalım.
Yağmur, kızım bir benimle gelir misin?
Nereye baba?
Oğulcan'la konuşmamız lazım.
Benimle ne alakası var?
Bazen bu soruyu ben de kendi kendime soruyorum. Benimle ne alakası var diye. Kan bağları bizi birbirimize bağlıyor diyorlar.
Ya babacığım o anlamda demiyorum. Ben Oğulcan'la ne konuşacağım onu diyorum.
Kızım yıllarca psikoloji eğitimi aldın. Şimdi sen nasıl yaklaşacağını benden daha iyi bilirsin. Ben tek başıma konuşmaya çalışsam yine yanlış bir şey söyleyeceğim. Hepten dağılacak çocuk. Yani bunu ilk danışanımmış gibi düşün. Tamam mı? Gel benimle hadi. Hadi kızım. Hadi bakalım hadi gel. Oğlum.
Baba,
Ne yapıyorsun koçum?
kendimi dinliyorum.
Ne duyuyorsun peki? Mevzu ne?
Neler duymuyorum ki? Baba, bir ben varmış benden içeri. Ama hiç bana benzemeyen. Acayip tehlikeli birisi. Çok acayip şeyler fısıldıyor kulağıma. <laughs> Onun dediklerini yapsam var ya... CIA kesin peşime düşer. Ha ama yakalayamaz. Çünkü nasıl kaçacağımı biliyorum.
Ne yapacağız kızım?
Baba neler hissettiğini öğrenmemiz lazım. Ama arkadaşça sorarak, normal soru sorarmış gibi değil.
Kızım arkadaşça olur mu? Hemen şımarır. Sınırlar önemli.
Hayır, çok tehlikeli.
Oğulcan, ben senin babanım, bu da ablan. Daha önceden tanışmıştık. Bilmezlikten gelme, ne hissettiğini hemen söyle bize.
Ezilmiş, itilip kakılmış, hor görülmüş hissediyorum.
Ben sana dedim. Bak hemen ters tepti. Sakın arkadaşlarıyla alakalı bir soru sorma.
Kızım olur mu? Çocuğun asıl problemi arkadaşlarıyla, onu sormamız lazım. Oğulcan, arkadaşlarınla aran nasıl?
Sen beni dinlemiyor musun baba? Gururumu kırdılar. Onurumu ayaklar altında ezdiler. Ama görecek onlar. <laughs> Bu iş burada bitmez.
Vallahi baba bana hiç bakma. Hiç bakma. Ne dediysem tam tersini yaptın. Çocuğa bir tek hoşlandığın biri var mı yok mu onu sormadın. Onu da sor. Bir o eksik kaldı çünkü.
İyi fikir. Hoşlandığın birisi var mı yavrum?
Var. Ama başkasıyla çıkıyor.
Ya baba, sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? 2 dakikada beni duygudan duyguya koşturdun. Kanter içinde kaldım burada. Babam, ne olur direkt olarak söyle. Amacın ne senin?
Bak kızım, senin dediğin soruları sorunca böyle oldu işte.
İroni yaptım babacığım, ironi.
Kızım şimdi onun sırası mı? Yapma, yapma onu. Of ağla oğlum, ağla yavrum, ağla, ağla rahatlarsın koçum benim, ağla.
Oğulcan, ablacığım bak hadi yemek hazır mutfakta hadi.
Ha.
Hadi.
Ya ben nerede hata yapıyorum ya? Ben bu kadar kötü bir baba mıyım? Kızım bu kadar düşünülecek bir soru değil.
Değilsin. Değilsin baba da. Bence sana 3 çocuk çok fazla geldi. Yani kapasiteni aşmışsın gibi. Hepimize vakit ayıramıyorsun. Oysa sadece bana vakit ayırsan ben deneyimlerimi kardeşlerimle paylaşacağım. Ama nerede? Yani ilgilenmeni geçtim. Dinlesen bile yeter baba.
Ben hiç düşündüğüm gibi bir insan değilmişim.
Ne yapıyorsun torunum?
Her türlü tadilat, tamirat, angarya, evşi, ahşap boyama ne bulduysam itinayla yapıyorum. Aslında bunlar mavi yaka meslekler ama ben acayip hoşlanıyorum. En büyük hobim, zevk alıyorum resmen. Ben de isterdim resim yapayım, heykel dikeyim ama yok vermemiş. Of, görüyorsun ya rüyada bile çok sıkıcıyım.
Rüyanda bile kendin için yaşamıyorsun Mehmet Ali.
Hüsnü dede, inanmıyorum ya. <laughs> Siz bu dünyada bile birliktesiniz. Bu nasıl bir aşkmış arkadaş? Bir ömrü aştı ya.
Sizinki de aşar mı dersin Mehmet Ali? Aslı seninle sonsuza dek yan yana olmak ister mi?
İster tabii. O benim ruh eşim. Ayrı gayrı olur mu ki? Yani o çok koyar bana.
Peki ya çocuklar? Sonsuza dek dizinin dibinde olmalarını isterler mi? İyi bir aile babası olmak kolay değil.
Ya ne güzel eğleniyorduk. Şimdi niye durup dururken sosyal mesaj içermeye başladınız ki?
Sonuçta senin rüya. Senin kapasiten de bu kadar Mehmet Ali. Biz laf etmiyoruz. Sana mı battı? Bizi sen konuşturuyorsun. Senin tercihlerin.
Değil mi? O zaman her şey bilimsel olur. Aha, yazı turu attık diye de ölmemiz gerekmez. Saçma. Çok saçma çünkü.